Manisa'nın Salihli ilçesinde yaşayan Özbekistan uyruklu İntizor Mastrasulova, geçen yıl grip olduğunu düşündüğü kızı Müslimakon Ulukbekova'yı hastaneye götürdü. İlaç verilerek tedavisine başlayan Ulukbekova'nın vücudunda bir süre sonra morluklar oluşmaya başladı. Aile kızını tekrar doktora götürünce yapılan tahlillerde gerçek ortaya çıktı. Ulukbekova'ya lösemi teşhisi konuldu ve bir an önce tedaviye başlanması gerektiği belirtildi. Ardından İzmir'e giden aile, Müslimakon Ulukbekova'nın Türk vatandaşı olmaması nedeniyle tedavi giderini karşılamak için önce araçlarını, daha sonra evdeki eşyaları satmaya başladı. Tedaviden sonuç alınamayınca küçük kızın acil ilik nakli olması gerektiği, bir hafta zamanının kaldığı belirtilerek Medikal Park Antalya Hastanesi'ne yönlendirildi. Apar topar Antalya'ya gelen aile İntizor Mastrasulova'dan ilik nakli olacak Müslimakon'un hastaneye yatış işlemlerini başlattı. Bu sırada 75 bin dolar olan tedavi ücretinin gönüllüler tarafından toplanan 20 bin doları hastaneye ödendi. Kalan tedavi ücretinin toplanabilmesi için gönüllüler tarafından yardım kampanyası başlatıldı. Çaresizlik içerisinde kızlarını hayatta tutmaya çalışan Mastrasulova ve eşi Kaynak, tedavi için gerekli parayı toplamaya çalışıyor. Nakilden başka çare kalmadığının söylendiğini belirten Mehmet Kaynak, bir senedir tedavi gören kızını yaşatmak için her şeyi yapacaklarını dile getirdi.
Bir günümüz, bir saatimiz yok bizim şu an. Kızımız bir saatli bombayla geziyoruz, öyle diyelim.
Kızını kaybetmek istemediğini söyleyen İntizor Mastrasulova ise tüm zamanını çocuğuyla geçirmek istediğini ifade etti.
Çocuğumu tekrardan nasıl söyleyeyim, hayata şey edebileceğime, hani bir can verebileceğim için çok mutluyum. Bütün vaktimi, zamanımı, her şeyimi kızımla, ailemle geçirmek istiyorum. Hani hiçbir şeyimiz olmasın, hiç önemli değil. Dışarıda kalalım, yiyecek bir şeyimiz olmasın, hiç önemli değil. Yeter ki benim evladım yanımda olsun, sağlıklı olsun.
Konuşurken gözyaşına hakim olamayan annesine "Anne ben güçlüyüm" diyen Müslimakon Ulukbekova, tedavi olduktan sonra parklarda oynamak istediğini söyledi.
Anne ben güçlüyüm. Korkma, ben varım yanında.
Sen ne yapmak istiyorsun peki? Parka gelmek istiyorum diyordun az önce.
Parklarda oynamak istiyorum.